Merhabalar arkadaşlar. KODLAB yayınlarından çıkmış olan Cinema dört D kitabımızın yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bundan önceki videolarımızda temel ayarlarımız, çizgisellerimiz ve diğer ayarlarımızı incelemiştik. Çizgisellerle alakalı hatırladığınız gibi Extruded, Lathe, Loft, Sweep ve e, diğer Bezier ve Subdivide ayarlarını işlemiştik. Şimdi bir sonraki menümüze geçiş yapacağız. Bu menümüzde de temel e, yine karşımıza dokuz özellik çıkacak. Biz bu dokuz özelliğin yedi tanesini inceliyor olacağız beraberce. Yine aynı şekilde arayüz üzerinden e, atama yapabildiğimiz gibi Create menüsü içerisinde Modeling menüsünden de atama yapabildiğimiz bir özellik. Öncelikle sahneye bir küp çizelim. Sahnemizde artık bir küpümüz var. Ee, ilk seçeneğimiz Array. Array komutu bizim yerimize sıralama, hizalama yapmaya yarayacaktır. Nasıl aktif hale getireceğiz? Yine bir önceki menüde olduğu gibi küpü sürükleyip array'in altında bırakacağız. Bıraktığımız anda bakın etraflıca iki, dört, altı, sekiz tane sistem dizdi. Şu anda kübün özellikleri içerisindeyiz. Array'e tıkladığım anda array'in temel özelliklerini görüyor olacağız. Basic ve koordinat yine dokunmayacağımız özellik. Radius, array sisteminin dizildiği çapı belli edecek. Bakın ben bu çapı arttırdığım zaman box'lar açılacak. Kapattığım zaman box'lar birleşiyor olacak arkadaşlar. Ee, sağ tuş yine sıfırlama özelliği. Şimdi biraz daha genişletelim. Ee, şimdi bir sonraki özelliğimiz yedi olarak gördüğünüz gibi. Bakın iki, dört, altı, sekiz tane var. Bir tanesi ana obje, yedi tane kopyadan bahsediyoruz. Bu sayıyı arttırdığım zaman sistem otomatikman box sayısını arttıracaktır. Bu sayıyı azalttığım zaman da sistem otomatikman box sayısını azaltacaktır. Sistematik bir şekilde belirlediğim sayıda belirlenen çapta yerleştirme yapıyor kısacası. Şimdi gelelim diğer özelliklere. Hemen altta bir özellik var. Oynadığımız zaman kademeli olarak dereceli ve eşit miktarda birbirinden uzaklaştıracak ve birbirinden yakınlaştıracaktır. Yani bazılarını Y koordinatında yukarıya doğru, bazılarını aşağı doğru alarak düz dizilimi farklı bir dizilim haline getirmemizi sağlayacaktır komutumuz. Ters de yapabiliriz, düze de çevirebiliriz. Hemen bir sonraki komutumuz birbirine yakınlaştırma için, aradaki farkı, yani sal-, salınım farkını değiştirmek için karşımızda olacaktır. Bu da animasyon haline getirip Arttı, arttı, arttı. Geriye doğru gidersem de sıfıra ulaştığımda, yani sayı rakam yüze doğru giderken, evet, anime yapabilmemi sağlayan bir komut kısacası. Sıfıra geldiğimde düz hale geliyor dikkat ediyorsanız. Ardından animasyon hareket etmeye başlıyor. Bunu animeleştirebilmek için kullanıyor olabiliriz. Bu fraktal değerini arttırdığımız zaman da aşağıdaki değerin daha hızlı hareket edebilmesini sağlayacaktır. Aradaki farkımız bu. Ee, ve böylelikle array komutunu farklı şekillerde, farklı tasarımlarda kullanabiliyor ve inceleyebiliyor olacağız demektir arkadaşlar. Şimdi hemen array komutundan sonra neyimiz var? Şöyle hemen bir göz atalım. Ee, array komutundan sonra atom array, yani objeyi, nesneyi atomlarına ayırma dediğimiz bir özellik kısacası. Bir küre kullanacağım bunun için. Bakın buraya küreyi koydum. Kürenin e, çizgisellerin birleştiği noktalardan oluşan yüzeylere sahip. E, burada kullanacağımız atom array özelliği ise yüzeyleri yok edip çizgileri görünür hale getirmeye yarayacak. Atom array'in altına küreyi sürükledik, bıraktık ve bu şekilde görmüş olduk. Bakın ne oldu? Çizgiseller ve noktalar görünür hale geldi ve bununla birlikte de yüzeyler kayboldu. Kısacası yüzeyler yok olup çizgiler yüzey haline gelmiş oluyor yeni çizgilerle. Radius değeri oluşturduğumuz nesnenin çapı, pardon şu an küredeyiz. Atoma, atomic array'e geçelim. Ee, basic ve koordinat standart. Ee, silindir radius belirlediğimiz çizgilerin radiusu anlamına geliyor. Yani e, segmentlerin görünebilir halinin boyutlarını bize temsil ediyor. Bir sonra küre, yani noktasal radius var. Bu da noktaların değerlerini bize belli ediyor. Noktasalların değerleriyle oynayabilmemizi sağlıyor. Bir de kalitemiz var. Bu kaliteyi arttırdığımızda bakın dikkat ediyorsanız segment sayısı artıyor. Şimdi burada şöyle bir özellik daha var. Mesela burayı arttıralım. Buradaki sayıyı arttıralım. Ama dikkat ediyorsanız e, küreyi azalttığımda çizgiyi de azaltıyor. Çizgiyi yükselttiğimde tıkanıyor. Küreyi geçmiyor. Burada küreyi daha da arttırmak gerekiyor. Şimdi böyle bir durumda mesela bir atomik array daha ekleyelim. Ve bunu da sürükleyip bunun altına bırakalım. Otomatikman var olan diğer çizgiler, yani şunu kapattığımız zaman şurada gördüğümüz çizgiler yeni bir atomik array haline geliyor. Ve bunu görmemi sağlıyor. Buradaki boyutları kısalım ve ne demek istediğimi daha net algılayalım.
Evet. Şu anda bir Atomic Array daha eklersek şu an gördüğümüz çizgisellerde daha ince çizgiler haline dönüş yapmış olacak. Daha farklı görseller elde edebilmemi böylelikle sağlıyor olacak. Farklı görsel ve şekiller elde edebilmemizi sağlayan nadir özelliklerden bir tanesidir Atomic Array. Tabii ki sadece burada işe yarar diye bir kaide yok arkadaşlar. Mesela diyelim ki şöyle aldık ve bir plane çizdik. Bu plane'in segmentlerini görünür hale getirelim. Ve mesela şöyle elli santimlik bir bölüm oluşturalım. Yükseklik segmentini sıfırlayalım. En segmentini arttıralım. Ve getirelim Atomic Array. Plane'i hemen altına atalım. Gördüğünüz gibi Atomic Array özelliğinden küreleri yok edersek bir merdiven olarak rahatlıkla kullanabileceğimiz bir özellik olarak çit, balkon demiri gibi tasarımları çok rahat bir şekilde yapabilmemizi sağlayan nadir bir özellik arkadaşlar. İleride bir sonraki dersimizde şöyle bir de bend özelliği ekliyor olacağız. Eğip büküyor olacağız. Ondan sonra e, birçok şey tasarım yapabiliriz. Ray yapabiliriz gibi birçok şeyi Atomic Array özelliğinden yapabiliyor olacağız. Anlattığımız özellikleri kullanarak tasarımlarda istediğimiz noktaya ulaşabiliriz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Gelelim Boolean özelliğine. Boolean çıkartma demektir arkadaşlar. Diyelim ki bizim şöyle bir maskotumuz var. Bu maskotun içerisinde de şöyle bir burayı boş bırakmak istiyorum. Evet. Şöyle getirdik, hazırladık. Hemen yine özelliğimize geliyoruz. Boole özelliğine geldik. Boolean çıkart demek. Figürü altına aldık. Kübü altına aldık. Bakın şu anda küpten figür çıkmış oldu. Sıralamayı değiştirecek olursak o zaman da küp figürden çıkmış olacak ve böylelikle orta kısım boşalmış olacak. Tabii ben bu kübü yerinden oynattığım müddetçe Boolean özelliği de ona göre siliyor olacak. Aslında elimde yine bir görünmez küp var ve üzerinden geçtiğim noktayı da görünmez hale getiriyor. O mantıkla da düşünebiliriz arkadaşlar bu sistemi. Gördüğünüz gibi.
Tabii Boolean sadece bu noktada mı? Hayır. Bütün objeler ve bütün özelliklerde işe yarıyor olacaktır. Mesela şöyle bir küp hazırladık. Geldik. Boolean dedik. Objeyi objeden çıkart. Sıralamayı değiştirecek olursak öndeki çıkacak nesne alttaki çıkartılacak nesneyi gösteriyor. Gördüğünüz gibi Boole özelliğiyle delme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Burada bize soruyor. A'dan B'yi mi çıkartayım? A'da, A ve B'nin kesişimini mi alayım sadece? A'dan B ile merkez noktaları yani çizgiselleri çıkartıp içi boş olarak mı bırakayım? A ile B'yi birleştireyim mi? A'dan B'yi çıkarttım. A ile B'nin kesişimini aldım. A ile B'nin sadece çizgisellerini aldım gibi soruları da bize soruyor. Kaliteyi arttırma, düzeni ayarlama, kesişim noktalarındaki hataları giderme gibi özelliklerimiz de alt kısımda mevcut olarak bizi bekliyor. Evet. Evet arkadaşlar, bu üç konumuzu işledik. Bir sonraki videomuzda da geri kalan işleyeceğimiz şu dörtlü arkadaşı işliyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.